Melek? Melek neredesin? Melek? Cengiz. Melek nerede? Ne yaptın kızıma?
Ne yapacağım ya, yanımda işte. Kahvaltılık alıyoruz. Kız dava almaya çıkardık.
Aklım çıktı görmeyince.
Ya tamam öğrendin işte, geliyor zaten. Kapa.
Ne yaptınız Turna'ya? İyi değil, nesi var?
Vallahi kızın senden önceki hayatı buydu. Değişen bir şey yok.
Bu daha çok küçük. Daha iyi bir hayat yaşayabilir.
Vallahi senin o dediğin paran pulun varsa oluyor. Zaten İstanbul pahalı memleket. Biliyorsun bizim de çapımız küçük. Özledim dedin. Gösterdim sana kızı. Son görüşünde. Barınamadık biz buralarda. Kızı da alıp gideriz artık. Hadi eyvallah.
Ha, bir dakika Cengiz Bey, yani nereye gidiyorsunuz? Nasıl son görüşüm?
Vallahi yani ne bileyim. Ekmek neredeyse oraya. Az Konya olur, az Adana olur. Kumpanya gibi gezeceğiz memleketi. Ne yapalım?
Yapmayın ne olur ya. Onun bir okula gitmesi lazım, bir düzeni olması lazım.
Ben de diyorum bir düzeni olsun diyorum ama adımız Hıdır, elimizden gelen budur biliyorsun.
Gitmeyin siz. Ben size yardımcı olurum elimden geldiğince. Yeni bir hayat kurmanıza destek olurum. Yani Turna burada kalsın.
Ya insanın bu devirde anası babası el uzatmıyor. Ben senin lafına nasıl güveneyim ya?
Söz veriyorum. Bir işim var, iyi bir maaşım var. Turna'yı okula yazdırdım zaten. Size de destek olurum.
Vallahi bak iyi niyetlisin. Ama biliyorsun dünya kahpe. Ben senin böyle yaparım ederimleriyle kalamam burada ha. Ha bak. Sen diyorsan ki ben size bir 200 bin lira ateşleyeyim, siz kendinize bir ev alın. Sen bir iş kur. Meleğin de dirliği düzeni mis. Bak buna bir şey demem.
Ben nasıl bulurum o kadar parayı?
Bak bizde zorlama yok öğretmen. Bulursan kalırız. Bulamadın zaten gidiyoruz.
Tamam bulacağım ama hemen bulamam.
Ama benim de vaktim yok be öğretmen. Bak. Son 100 lira. Bitti, gittik.
Benim yanımda biraz var. Ben size...
Sen ne yapıyorsun ya? Ha? Sen bizi dilenci mi zannettin? Allah Allah. Bak, sana söyledim. Bu akşama kadar burada düzen kuracağımız parayı buldun, buldun. Bulamadın mı? Vallahi kızı alır giderim. Ne demişler? Yolcudur Abbas, bağlasan durmaz. Hadi eyvallah.